Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mübarek 3 aylara girdik. Hepinizin 80 küsür sene manevi ve baki bir ömrü kazandırmak sırrını taşıyan şuhuru selasenizi, yani 3 aylarınızı ve leyle-i regaibinizi bütün ruhumla tebrik ediyorum. Bütün ruhu canımızla Recep-i Şerifinizi ve şuhuru selasenizi tebrik edip Cenab-ı Erhamur Rahim'inden niyaz ediyoruz ki hakkınızda ve hakkımızda 80 sene bir manevi ömrü baki kazandırmaya bu üç mübarek ayı vesile eylesin. Amin. Evet, öyle bir mevsime girdik ki bir harfe 30.000 sevap veriliyor. 30.000 sevabın verildiği indirimli satışların mevsimi 3 aylara girmiş olduk çok şükür. Bir yıl 4 mevsim, her mevsim 3 ay. Her mevsimin hava şartları, verim dereceleri çok farklı. Tahılların erken ekim zamanı 15 Ekim, 15 Kasım. Normal ekim zamanı 15 Kasım, 15 Aralık. Geç ekim zamanı 15 Aralık, 15 Ocak tarihleri arası. En yüksek verim normal ekim zamanında, yani 15 Kasım, 15 Aralık'ta alınıyor. İşte mübarek 3 aylarda da bu manevi ticaret mevsiminde de en bereketli, en kazançlı ve sevaplı bir zaman dilimi. Yapacağımız hizmetler, ibadetler ve hayırların sevabı da bire bin. Allah katında çok daha makbul olduğu Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Kadir Suresinin 3. ayetine göre açıkça orada zaten ifade ediliyor. Bu mevsim ve cuma günü ve geceleri diğer gün ve gecelerden daha faziletli, daha sevaplı, daha verimli, daha feyizli olduğu zaten bu ilahi hakikatlerden de anlaşılıyor, ayet-i kerimelerden de. Mübarek gün ve gecelerin kutsiyeti nereden geliyor? Mesela Regaib Gecesi'ni ve diğerlerinin. Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselamın anne rahmine Regaib Gecesi'nde düşmüş.
Mevlid gecesinde dünyaya gelmiş. Miraç gecesinde Yüce Allah'ın mülk ve melekutunu gezmiş. Melekler alemini, manevi alemi, gayb alemini gezmiş. Cemalullah ile müşerref olmuş. Berat gecesinde Allah'ın af ve rahmetinin coşar, her türlü hikmetli işlerin tespit edilir. Coştuğu zaman ve hikmetin işlerin tespit edildiği bir zaman. Kur'an Ramazan-ı Şerif ayında Kadir Gecesi'nde dünya semasına indirilerek namusu ekber olan Cibril, Ekber Cibril Emine teslim edilmiş. Oruca emredilmiş. Kur'an'ı okuyup anlamaya Müslümanlar yönlendirilmiştir. İşte kutsiyeti bu gecelerin, bu mübarek günlerin kutsiyeti buradan geliyor zaten. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan ise ümmetimin ayıdır buyurarak bu üç ayların değerine dikkatimizi çeker. Mübarek aylar ve geceler yalnız müminlere değil, kainatın hürmet ettiği geceler olarak ortaya çıkıyor. Pek çok uhrevi faydeleri kazandıran ticaret-i uhreviyenin bir pazarı ve ehli hakikat ve ibadet için mümtaz bir mehşeri sergilendiği bir yer diye vasıflandırır Bediüzzaman. Baştan sona Esma-i Hüsna ile örülmüş ve tefekkür hazinesi olan Risale-i Nur'la iştigal, ayrıca bu ayda ibadet, zikir, tefekkür, şükür, evrat, ezkar, Kur'an okumaları ki mutlaka birinci planda zaten odur her zaman. İşte bu ibadetlerden, tefekkürden sonra, zikirden, şükürden sonra bu mübarek aylarda Risale-i Nur'la da iştigal hem ibadet, hem ilim, hem marifet, hem tefekkür, hem kıraat-ı Kur'an manalarına, Kur'an'ı okuma, kıraat etme ve manalarına ulaştırır. Bu mübarek aylarda verim ne kadar olur? Şimdi meselenin bu boyutuna yine Bediüzzaman'ın Risale-i Nur'un ışığında bakmaya çalışalım.
Ekilen bir mısır tanesinden bazen 900, ben saymıştım o koçanı, 900 bin tane veriyor. Bazen 3 veren var, 3 koçan veren var. Bir mısır tanesi 3 koçan veriyor. Ortalama 2800 3000 tane alınıyorsa ne zaman mevsiminde ve bazen bu tanelere böyle bir taneye böyle bir bereket veriliyor, ihsan ediliyor. Bu mübarek indirimli sevap satışlarının yapıldığı rahmet ayı tarlasında 3 aylarda Kur'an-ı Hakim'in her harfinin yalnız kıraatinde, sadece okunmasında, tefekkürü, tezekkürü, anlaması, müzakeresi, mütalası ayrı. Sadece okunmasında 10, 100, bin ve binler ve eyyam-ı mübarekede, mübarek günlerde 30 bine kadar sevab-ı uhrevi ve meyveyi cennet verir. Evet, normal zamanlarda okunan Kur'an'ın her harfine 10 sevap yazılırken, Recep ayında 1'e 100 yazılır. Şaban ayında 300'den geçer, Ramazan'da ise 1000'e çıkar, Cuma gecelerinde ve binleri bulur, Kadir gecesinde 30 bine ulaşır. Diğer salih amellere kıyas ettiğimizde 3 ayların uhrevi ticareti ne kadar büyük bir değer, bir fırsat, bir zaman dilimi olduğu buradan da apaçık anlaşılıyor. İbadet, evrat, evrat devamlı dilimizden düşürmediğimiz zikirler, dualar demektir evrat. Zikir, ezkar onun çoğuludur. Şükür, tefekkür, ilim, dua, tevbe, istiğfar yanında bu mübarek gün ve gecelerde ve aylarda, bu mübarek aylarda, günlerde ve gecelerde demek yapmamız lazım gelen şey ibadet, evrat, zikir, şükür, tefekkür, ilim tahsili, dua, tevbe, istiğfar yanında Müslümanlar birbiriyle helalleşmeli. Kardeşlerimizle önce aile efradıyla, sonra akrabalarımızla, sonra diğer mümin kardeşlerimizle helalleşmek, varsa kırgınlıklar vesaire onları giderip barışmak, dost ve akraba ziyaretleri ile muhabbetleşmek hazineleri de hiç kaçırılabilir mi? İşte bu mübarek gecenin feyzi, bereketi böylece hem Cenab-ı Hakk'ın vaadiyle hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifi ve tanımıyla ve Kur'an'ın bildirmesiyle böylece bu büyük hazinelere ulaşmak mümkün. Öyleyse gece ve gündüz ve her fırsatta fırsat bulduğumuzda mutlaka zaten abdestli olmalı. Bu abdestli olmamız gerekiyor ve Kur'an'ı okumalı, Kur'an tefsirlerini okumalı, ilim tahsil etmeli, tevbe istiğfar etmeli, zikretmeli, şükretmeli. Yani devamlı teşekkür etmeli. Çünkü tam bir mevsimine girmiş oluyoruz. Tekrar mübarek 3 aylarınızı ve Regaib kandilinizi tebrik eder. Milletimiz İslam alemi ve insanlık alemi için hayırlara vesile olmasını, özellikle mağdur, masum ve mazlumlar için de kurtuluşa vesile olmasını, Feyyaz-ı Gani mutlak olan Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim.